Dün Adalet Bakan Yardımcısı e, Danıştay üyeliğine, Uğurhan Kuş Danıştay üyeliğine seçildi. Akın Gürlek de on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Akın Gürlek de Adalet Bakan Yardımcılığına atandı. Ben bu tür atamaları normalde dikkat etmiyoruz. Hani o geldi, bu gitti, o yerine te- terfi etti, bu başka makama geldi diyoruz ama şimdi Sözcü'nün manşetine bakınca şahane bir atama yapılmış diyorum. Niye diyorum? Evet, dönüp bakıyoruz, okuyoruz. Sözcü gazetesi kararlarıyla dikkat çekiyormuş on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı. Sözcü gazetesi kararı FETÖ'ye yardım gerekçesiyle Sözcü'yü mahkum etmiş. Berberoğlu kararıyla A Y M kararına rağmen C H P'li vekil, vekil Enis Berberoğlu'nu tahliye etmemiş. Kılıçdaroğlu'na dava açmış. Bu yüzden kendisini eleştiren Kılıçdaroğlu'na dava açmış. Bakın, Kılıçdaroğlu hakimi yerden yere vurmuş. Hakim ona dava açmamalıymış ama açmış. Cevap vermiş. Yargı kararıyla dava açmış. Kaftancıoğlu dosyası önüne gitmiş ağır cezada dokuz yıl sekiz ay hapis cezası vermiş. Herhalde şu an Kaftancıoğlu içeride bu dokuz yıl sekiz ay aldıysa. Gezi eylemlerinde mücella yapıcı ve altı kişinin tutukluluğuna yapılan itirazı reddetmiş. Fincancı kararı vermiş. T T B Başkanı Şebnem Korur Fincancı'ya iki buçuk yıl hapis cezası vermiş. Bu kişi Adalet Bakan Yardımcısı olmamalıymış. Adalet, ama Adalet Bakan Yardımcısı yapmışlar. Ben şu sicile bakınca yani son herhalde birkaç sene içerisinde yapılan atamaların en etkilisi, en iyisi, en tutarlılarından biri olduğunu düşünüyorum. Sözcü'nün manşetiyle, o yüzden teşekkür ederek başlayalım. Cumhuriyet'in manşetinde de şahsım hukuku ödüllendirildi. Halbuki Canan Kaftancıoğlu'nu söylüyorlar ya, dün Canan Kaftancıoğlu'na bir de beraat vardı. Şahsım hukuku Canan Kaftancıoğlu'nu beraat mı ettirdi yani? Ama ödüllendirdi diyorlar. Evrensel manşetinden Joker atama diyorlar. Cumhuriyet iç sayfasından saray ödüllendirdi diye haber yapmış bir yargı mensubunu. Biz de tebrik edelim Adalet Bakan Yardımcılığı görevine atanması yönünde Akın Gürlek'i.
Verdikleri somut örnekler kendileriyle kendi iddialarını çürütüyor. Nasıl çürütüyor? Kemal Kılıçdaroğlu bu hakime hakaret etmiş. Bu hakim de dava açmış Kemal Kılıçdaroğlu'na. Manevi tazminat davası açmış. Dava kaybedilmiş.
Sarayın hukuku.
Yani şimdi bir hakim düşünün. Güya bunların iddiasına göre seçilmiş bir hakim.
Siyasi iktidar ne istiyorsa o kararı veriyor. İddiaları bu. Dolayısıyla seçilmiş özel bir hakim olduğuna göre bütün hakimler, tazminat davalarına bakan hakimler olsun, diğer dosyalara bakan hakimler. Akın Bey mi? Aman sakın ha. Onun açtığı davayı otomatik kabul edeceksin. Sakın ha talepleri konusunda bir tanesini unutursanız canınız yanar şeklinde hakimler nezdinde bir algı oluşması lazım onların anlatımlarına göre. Öyle bir şey yok. Davayı tümüyle komple reddetmiş. Yani şunu bile yapabilirdi. Biz bazen tazminat davalarında öyle şeyler oluyor ki özellikle internet sitesinde oluyor bu. Gazetede daha fazla e, sıkı bir denetim olduğu için gazetede pek söz konusu olmuyor. Ama internette şu internet sitesinden bu internet sitesinden bazen haberler alıp hızlı bir şekilde girmeniz gerekiyor. Bazen fotoğraf yanlış oluyor. Bazen isimde bir yanlışlık oluyor. Bazen yanlış bir aktarım oluyor. Onları hemen bize bilgi ulaştırılır ulaştırılmaz düzeltiyoruz ama <clears throat> mağdur olduğunu söyleyen kişiler de illa da illa bize bir tazminat verilmesi gerekir diye ısrar ediyorlar. Dava açıyorlar. O zaman biz gerçekten diğer internet sitelerinden alınan bir haber hızlı şekilde yayınlanmış. Tazminata karar vermeyin de bir kınama kararı belki veyahut da işte onların lehine bir açıklamayı sitemizde koyalım. Gerçekten başkasının kusuru da olsa sonuçta biz de bir kusurlu harekette bulunmuşuz. Onlardan almışız, koymuşuz diyoruz. E, bazen hakimler o yönde de karar verebiliyor. Şimdi Akın Gürlek deniliyor. Kemal Kılıçdaroğlu kendisine ki şu an belki e, önüne koysak Kemal Kılıçdaroğlu'nun o hakimle ilgili söylediği sözleri utanacağı kadar ağır sözlerdir. Buna rağmen mahkemelere gidiliyor. Manevi tazminat davası açıldığı zaman o mahkemeler, siya, e, diktatörün yargısı, diktatörün hakimi denilen hakimler o Akın Bey hakkında e, davanın reddine diyor. Bir kınama kararı bile Kemal Kılıçdaroğlu için vermiyor. Veyahut da Canan Kaftancıoğlu için dokuz yıl ceza vermişti diyorlar. Bir kere bir ağır ceza mahkemesinin başkanı Akın Bey. Dolayısıyla bir oyu var, iki tane de yanında üyesi var. O iki üye, o iki üye eğer derse ki biz dokuz yıl değil bir yıl yeterli veya beraat etmesi gerekir diyorsa beraat da edebilirdi Akın Bey'e rağmen, ama sonuçta karar çoğunlukla dokuz yıl olarak çıkmış.
Yedek de var, dört üye düşüyor.
Peki dokuz yıl karar çıktıktan sonra İstinafa gittiğinde o karar bozulmuş mu? Yani bir başka heyet bakıyor. Daha yetkili bir heyet bakıyor. E, üç üye, onlar da onaylamışlar bu kararı. Burada bir sorun yok demişler. Bir, iki, Yargıtay'a gitmiş dosya. Yargıtay'da da beş üye bakıyor. Farklı beş üye bakıyor. O beş üye de demiş ki dokuz yıl şu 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 noktalardan yanlış, dört buçuk yıl doğrudur demişler. Ve bu yerel mahkemenin verdiği kararı kısmen onamışlar, kısmen de bozmuşlar. Dolayısıyla her şey kendi e, çerçevesinde yürürken bunlar efendim bu özel bir hakim. Bu hakimin özel mahkemesi var. Zekeriya Öz neyse eski dönemde, şimdi bu hakim de o nitelikte bir hakim diyorlar. Diğer e, sözcünün başlığında daha başka şeyler de vardı ama şimdi benim ezberimde değil. Çok fazla da üzerinde duracağımız bir konu da olmadığı kanaatindeyim. Yani Adalet Bakan Yardımcılığı görevine getiriliyor. Daha çok siyasi bir görevdir bakan yardımcılığı. E, dolayısıyla C H P, Cumhuriyet, Sözcü sevinmesi lazım. Ya diyorlar ki siyasi karar veriyordu. E, siyasi karar veriyor idiyse şimdi siyasi bir göreve geçici de olsa daha sonradan o kişiler Yargıtay'a falan da seçilebiliyor. Bu AK Parti iktidarı döneminde olan bir şey değil. Daha eski yıllarda Mehmet Moğoltay kimleri alıyordu yanına müsteşar olarak? Yusuf Kenan Doğan.
Hayır, ben ben siyasi bir uygulamayı söyleyeyim. <laughs> Yani C H P Gençlik Kolları Başkanı'nın Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'na atanması gibi. Mesela Yekta Güngör Özden.
Evet.
Yani budur, bu siyasi bir atamadır.
C H P'nin yıllarca avukatlığını yapan Yekta Güngör Özden'i aldılar. Anayasa Mahkemesi üyesi yaptılar. Sonradan da Anayasa Mahkemesi üyesini öyle çiftlik gibi kullanmışlar ki o çiftlik gibi kullandıkları çiftlikteki üyeler Yekta Güngör Özden'i başkan seçtiler. Yani C H P'de yıllarca avukatlık yapmış bir adam bizim başımızda hakim olabilir, başkan olabilir dediler. Dolayısıyla burada Yusuf Kenan Doğan örneğini vereyim ben size. Yusuf Kenan Doğan, Seyfi Oktay Dede döneminde, Mehmet Moğoltay döneminde müsteşarlık yapmıştır Adalet Bakanlığı'nda. Sonradan Yargıtay'a seçilip, Yargıtay'da seçildiği zaman da öyle sıradan bir daireye değil, özellikle Türk Ceza Kanunu üç yüz on ikiye iki, evvelki madde olarak yüz altmış üçüncü madde, Dindar insanlara kök söktüren, Tayyip Erdoğan'a ceza verdirilen, Necmettin Erbakan Hoca'ya ceza verdirilen, Şevki Yılmaz Hoca'ya yıllarca takip yapılan o üç yüz on iki iki maddesine bakan sekizinci Ceza Dairesi'ne üye yapıldı Yusuf Kenan Doğan. O Yusuf Kenan Doğan Tayyip Erdoğan'ın cezasında boy gösterdi şiir okuma davasında. Sonrasında yine milletvekili olurdu olmazdı tartışmasında boy gösterdi. Şimdi kendileri bunları, bu haltları yiyen adamlar değilmiş gibi C H P'liler, sözcü zihniyeti, Cumhuriyet zihniyeti çıkıyorlar. Diyorlar ki efendim şu şöyle. Ya içeriği konuşalım o zaman. Ya kardeşim, Cumhurbaşkanı kendi elinde afişe sürtük yazıp sürtük diye asıp kendisini sürtük ilan edene sürtük dedi. Kıyameti kopartıyorlar. Peki öbür taraftan suç duyuruları geliyor, bilmem neler bilmesin neler. Bir sürü tantanalar çıkartıyor. Halbuki Cumhurbaşkanı durup dururken bir kelime uydurup o kelimeyi de birisine yamamış değil. Olaylar sırasında, Gezi isyanı sırasında bir kesim insan, hepsi değil tamam eyvallah, bir kesim insan o tür ifadelerle kendilerini tanımladılar. Tayyip Erdoğan da ona yönelik, o dar bir çerçevedeki kişilere yönelik olarak bunlar zaten böyle diye bir cümle kurdu. Şimdi öbür taraftan bakalım. Eğer kabul edebiliyorlarsa çıksınlar, yüksek sesle söylesinler. Desinler ki bu sözü biz kabul ediyoruz. Tayyip Erdoğan'ın annesi için Tayyip Erdoğan'ın ismini de o yazıya geçirtecek şekilde bir tweet'i Canan Kaftancıoğlu attı mı? Attı. Bir tane bakın hemen hemen on gün oldu, on beş gün oldu neyse. Canan Kaftancıoğlu'nun cezası Yargıtay'da onandı. Onun öncesinde de iki bin on dokuzun hatta iki bin on sekizin Ocak ayında başlayan bir yargı süreci var. on yıl sonra falan filan diyorlar. Ya utanmazlık yapmayın ya. iki bin on sekizde başladıysa bu yargılama dört yıldır devam ediyor. Daha ne istiyorsunuz? dört yıldır size savunma hakkı verilmiş defalarca. Yerel mahkemede verilmiş, istinafta verilmiş, Yargıtay'da verilmiş. Yani bir yere bir şey yetiştirilecekmiş gibi bugün dava açılıp yarın hemen karar verilmemiş. Savunma hakkı size tanınmış. Ama sanki hızlı bir şekilde bir ön yargılı bir mahkeme tarafından ceza verilmiş, hiç itiraz mı itiraz edilmeden kesinleşmiş gibi bir algı oluşturup ardından da o dört yıllık süreci unutup ya sekiz yıl sonra da karar mı verilir, infaz mı çıkartılır sekiz yıl önceki tweetten dolayı kişi cezaevine mi konulur? E dört yılı zaten senin yüzünden kardeşim geçiştirildi. Ondan önceki dört yılda FETÖ'cü hakimler, savcılar iki bin on dört yılında o tweet atıldığı zaman davayı açmamışlar. Savcılar görmezden gelmişler. Ve sonrasında on beş Temmuz hain darbe girişimiyle birlikte o FETÖ'cü hakimler, savcılar tasfiye edildikten sonra e ancak bu tweet'e sıra gelmiş ve şu an daha sıra gelmeyenler de var. Onun da altını çizelim. Yani kurtulduk, oh bitti bu iş diye kimse sevinmesin. Ne yaptıysalar o Yavuz Selim Köprüsü üzerinden bilmem ismini şu koy ki vesaire diye başlayan yazıları yazanlar, paylaşanlar, sadece yazan değil, paylaşan, ahlaksızca paylaşanların hepsi kim olursa olsun, ister milletvekili olsun, ister il başkanı olsun, ister bilmem eski bakan olsun, ister parti genel başkanı olsun, hepsinden bu ülkede hesap sorulacak. Kimse kimseye küfredemez. Kimse kimsenin annesine küfredemez, eşine, kızına küfredemez kardeşim. Nokta. Dolayısıyla burada ben Akın Bey'i tanımıyorum. Sadece ismini duydum. Geçtiğimiz gün bir televizyon kanalında konuklar birbirleriyle kavga ediyordular. C H P'li, o bu adamı falan filan şöyleydi böyleydi. AK Parti'ye daha yakın olan birisi de ya ben tanımıyorum neydi o kimdi vesaire deyince nasıl tanımazsın ya? Ya siz belki de şöyle diyebilirler. Sen Yusuf Kenan Doğan'ı nasıl tanıyorsan karşı görüşten birisi olduğu için ama yani onu söyleyeceğim.
Tanıyorum diyecek. Çok kıymetli, değerli biridir.
Yani, yani
Bunlar demiyor mu C, şey, e, yandaş müteahhitler iş alıyor. Ondan sonra ya alan kişi C H P'li işte bakın denildiğinde de biz onunla gurur duyuyoruz.
evet evet C H P'li beşli çete diyorlar.
Bunlar böyleler.
Beşli çete içerisinde gösterdikleri bir adamı, yani Osman Gazi Köprüsü'nün ihalesini alan bir iş adamı C H P milletvekilinin kardeşi çıkıyor ki milletvekili de kendisi de şirketin içinde de belki ön planda öbürsü var diye söylüyorum. Veyahut da Çanakkale Köprüsü'nün yapımında iki kişiden biri ki diğeri de zaten Koreli şirket. Bakıyorsunuz C H P'li bir aileden çıkıyor. E bakıyorsunuz çok fazla tartışılmıyor, konuşulmuyor. Havalimanlarını alan, işleten bir şahıs var. E, Sani Şener yanılmıyorsam. Röportajlarına bakıyorsunuz. Ailecek biz kökten anne, baba, dede hep biz C H P'liyiz diyorlar. E, havalimanlarının hemen hemen birçoğunun işletmesini alan bir adam bu. E şimdi nasıl oluyor da beşli çete, beşli çete, beşli çete yandaş bunlar diye suçlama yapılıyor. AK Parti kendi iş adamlarına ihaleleri e, oturdukları yerden veriyorlar. Bir ihale falan yapılmıyor diye bir algı oluşturuyorlar. Ama bakıyorsunuz o iş adamlarının Neredeyse şimdi şu anki sayıya göre <laughs> yarısı C H P'li çıktı. Beşli çete dediler. İkisini, üçünü saydık zaten. Yarın öbürsü gün dördüncüsünü, beşincisini de röportajlarından falan ya biz C H P'liyiz zaten diye görürsek şaşırmayalım.
Hayır, oradan şunu